Oğlum burada ne yapıyor? Nereden? Vallahi bak döveceğim lan seni. Oğlum buradan ses geliyor.
Oğlum bu saatte dışarıda işi ne ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte 2 haftadır video atamıyorum. Eğer bu videoyu attıysam şu an Ankara'dayımdır. Yani evdeyimdir. Bugün dışarıdayım. Dedim bir video çekeyim artık hani. Köyde bir video çekeyim dedim. Köydeyiz. Kaç hafta oldu? 2 hafta oldu. 2 hafta kaldım. Şimdi siz de videosuz kaldınız. Kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum. Videolara tam gaz devam ediyoruz. Fazla bağırmayayım. Eve gireceğim biraz sonra zaten. Şimdi ne yapayım? Bura bir köy. Nasıl göstereyim size? Şimdi fazla gözükmüyor zaten. Etrafı görüyorsunuz. Bu videoya tamı tamına 1000 like gelir mi desem gelir herhalde. Gelir ya, atarsın 1000 like ya. Ben sana güveniyorum. 1000 like. 1000 like olmazsa 2000. <laughs> Hepinize güveniyorum. Şimdi yavaş yavaş videoya başlayacağım. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada 5500 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yes. Ne yapalım moruk, ne yapalım? Dedim biraz hava alayım dedim. Biraz yürüyeyim mi artık yani, yavaştan yürüyeyim. Biraz hava alayım moruk hani. Ne yapayım ben, ne yapayım? Hiç mi dışarı çıkmayayım? Ha bu arada köye geldim. Organ mafyası, katil paylaço hiç rahatsız etmedi. Bir hafta geçti yani, üzerinden bir hafta, 1,5 hafta geçti. Yani kurtuldum. Allah çok şükür. Oh. Yani yeter moruk ya. Sen kimsin ya? Biraz hayatı yaşayın moruk. Hep sen, hep sen ne? Hep sen ne? Annen, <laughs> babaanne, anne. Neyse. Oğlum ben nereye basıyorum? Vallahi gözlerim kör olacak flash'ta. Şimdi beyler eve gireceğim. Eve girelim. Yavaştan. Biliyorsun sen yani ne işlerle uğraştım biliyorsun. İnşallah yani öyle dışarı çekeyim, bir vlog çekeyim falan dedim. Sen de bu videoya like atıp abone olmayı unutma. Artık yavaştan eve gireyim. Çok sıkıntı işler var ya vallahi, şu organ mafyası, katil paylaşı artık hani beni bitirdi yani, bitirdi ya, yeter artık ya. Olmaz böyle şey ya. Olmaz ya. Vallahi şu flash gözümü aldı, çok pis gözümü aldı. Şimdi size de şöyle çekeyim. Arkadaşlar şimdi ben bu evi de göstereyim. Ha, evin girişi zaten burada. Dedim biraz şöyle artık köyde de biraz vlog çekeyim. Ha ev bura. Bak ev bura. Ev bura moruk. Bir dakika. Duydunuz mu? Babaanne. Lan. Ses geldi lan. Oğlum bir dakika. Oğlum ses geliyor lan. Duydun mu sen? Orada düğün var vallahi. Ben orada ayak sesi duydum. Oğlum paylaço sesi. Oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum sopa almam lazım lan. Oğlum.
Bu ne? Bu iş görür mü? Bu ne moruk? Bu iş görür mü? Çok olmaz. Çok uzun. Yok. Aha. Aha. Tamam. <laughs> Lan lan. Sesi duydunuz mu? Oha. Bırak oğlum bırak. Bu ne yapacak? Bu ne yapacak? Küçücük odun. Duydun mu? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kapkaranlık. Ana. Ah. Oğlum biraz ses geliyor. Oğlum. Oğlum bu ne yapıyor? Oha. Lan. Oğlum beyler sessiz lan. Oğlum ben yandan geçiyorum, yandan geçiyorum. Ses yapmayın. Ses yapmayın. Oğlum ne yapıyor lan bu? Hani oha. Lan ne oluyor? Lan! Lan bak lan lan lan. Lan kaç. Lan kovalıyor, kovalıyor, kovalıyor. Kovalıyor. Lan. <laughs> Ne yapıyor bu? Lan. Oha. Yok. Lan oğlum yok lan. Nereye kayboldu? Lan ananı. Lan bu ne? Lan bu ne? Ortama gelmiş. Tövbe bismillah. Kaç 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 kaç. Lan kaç kaç. Lan kamera alayım. Oğlum lan arkandaydı. Gördün mü sen? Gördün mü? Gelmiyor gelmiyor. Kayboldu yine. Vallahi kayboldu. Kapat lan. Çıkar çıkar. Lan. Arayacağım Mustafa. Lan arayacağım Mustafa. Erdem. Lan neredesiniz?
He?
Buradayız. Ne oldu?
Oğlum gelin lan. Oğlum gelin gelin. Paylaço var lan.
Nasıl?
Yemin et.
Nerede?
Vallahi bak. Allah çarpsın paylaço vardı.
Oğlum ben sana demedim bulaşma diye. Mal mısın oğlum?
La bulaşmadım. Ay yemin ederim bak.
Oğlum bu saatte dışarıda işi ne ya?
Oğlum paylaço birileriyle konuşuyordu bak. Ciddiyim bak. Yemin ederim bak.
Oğlum yürü git ya.
Sanki orada biriyle konuşuyordu.
Gecenin üçünde dışarıda kimle konuşabilir ya? Kim dışarı çıkar?
Oğlum inanmıyorsunuz değil mi?
Nasıl inanalım?
Allah Allah.
Gecenin üçü yatıyoruz, kalktık, çağırdın bizi.
Nasıl inanmıyorsunuz oğlum ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oğlum sen
Sen de mi inanmıyorsun? Sen biliyorsun.
niye böyle şeylerle uğraşıyorsun?
Benimle ne uğraştım bilmiyor musun?
Ben seni biliyorum, uğraşıyorum.
Oğlum bak sen biliyorsun. Sen benim kardeşimsin. Sen benim... Gördüm oğlum sen zaten.
Oğlum Ankara'da da bulaştı, burada nasıl bulaşsın?
Tamam. Oğlum geldi bak, yemin ederim geldi bak. Gözlerini, kamerayı bitireceğim biraz sonra görürsünüz hepiniz, tamam mı? Siz zaten benim videolarımı izlemiyor musun?
Evet.
Görmedin mi?
Bilmiyorum ya.
Nasıl bilmiyorsun oğlum bak.
Eren, Eren.
Nasıl inanmıyorsun oğlum? Bak nasıl inanmıyorsun?
Yapma, gözünü seveyim ya.
Sen?
Ya ben ne bileyim gecenin 3'ünde dışarıdasın. Diğer videoları sabah çekiyorsun, öğlen
Oğlum.
Oğlum bak. Erdem bak ben
çekiyorsun.
Oğlum.
Allah bak döveceğim ben seni. Sen nasıl bilmiyorsun?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum köyden mi gelecek?
Ya geldi geldi köyde geldi bak.
Ta Ankara'dan köye otobüsle mi geldi?
İnanmıyorum.
Neyle gelecek?
Atladı belki, arkaya atladı. <laughs> Evet.
Arkaya at, neyin arkasına atladı?
Lan oğlum inanmıyorsunuz bak cidden bak.
<laughs> Ya saçma saçma konuşma ya.
Nasıl inanmıyorsun?
Ya bir git ya mal ya.
Ya kapat.
Tamam lan görürsünüz.
Sürekli videoyu çekiyorsun zaten sanki bir şey varmış gibi. Gel şurada televizyon izleyelim.
Tamam inanmıyorum. Tamam.
İnanmıyoruz amına koyayım.
Ha nasıl inanmıyorsun? Sen biliyorsun oğlum bak.
Eğer varsa kapat.
Tam gülüyorsun bak gülüyorsun da nasıl inanmıyorsun?
Oğlum neye inanayım paylaşıyor?
Bir git ya. Ya oğlum senin videolar falan çıkmadı mı? Hiç görmüyor musun zaten videolarını?
Lan çıktım lan oğlum köyde buraya.
Ya geldi bak yemin ederim orada değil bak. Bir de bazıları sensin diyor.
Ankara'dan Nevşehir tarihini.
Paylaço sensin diyor.
Paylaço benim.
<laughs> Baksana oğlum.
Oha.
<laughs> Salak.
Sabahtan beri yanımızda oturuyor zaten.
Yürü git ne paylaşıyorsun ya. Zaten burada oturuyorum amına.
Oğlum inanmıyorsunuz tamam.
Eğer gerçekten varsa kapat videoyu sonlandır.
Ama bir gün göreceksiniz. Tamam.
Tamam, videoyu kapat, izleyelim hadi.
Kapat izleyelim.
Tamam. Tamam. İnanmıyorsunuz.
Kapat izleyelim lan.
Hadi.
Tamam.
Oğlum köyde gelmez bu ya.
Oğlum.
Ben inanmıyorum.
La geldi bak yemin ederim bak her şey.
Ben inanmıyorum.
Çok şu an var arkamda peşimde.
Çık.
Adamlar da ekipleriyle peşimde.
BKS izleyeceğim. Çık. Senden mi uğraşacağım ya? Bir çık ya.
Ya kapat artık ya.
Tamam kapatıyorum. İnanmıyorlar. Ne oldu hani inanmadın? He? Sen?
Ben hala inanmıyorum.
Nasıl inanmıyorsun oğlum?
<laughs> Gözümle görmedim ki.
Bak oğlum cidden bak peşimde bak.
Gerçekten gözümle görmediğim şeye inanmam ben.
Pekala tamam sen? Oğlum seni bak izlettim daha yeni. Gördün.
Oğlum. Bak. Benim bir kere gözümle görmem lazım. Benim şurada görmem lazım.
Tamam lan tamam. Beyler inanmıyorlar ha. Arkadaşlar inanmıyorlar. Sen de inanmıyorsun.
Hadi, eğer dışarıdaysa git getir. Hadi. Bekliyorum.
Git çağır.
Ben nasıl getireyim oğlum?
Bir şeyler yap.
Çok korkunç ya.
Yap bir şeyler. Önce seni takip ediyor belli zaten.
Görürsün lan. Tamam görürsün bak. Şu an gecenin 3'ü görürsün.
Seni takip ettiği belli.
Pekala tamam. Sen ne diyorsun?
Madem o kadar şey yaptın, video çektin yani getirirsin eve bir şekilde.
Ben nasıl eve getireyim?
Ne bileyim yani o kadar.
Abi.
Pekala.
Başım dertte.
Tamam hadi beyler görüşürüz.